Hocam, empatik iletişim nedir?
Teşekkür ederim Emreciğim. Empatik iletişim kısaca halden anlayan iletişimdir. Kişi birini anlamak istiyorsa o hali yaşaması gerekiyor. Yaşadığında daha iyi anlar. Ve empatik iletişim dinlemeyle, karşıdakiyle ilgili bilgileri, durumları öğrenmeyle, onun ruh halini çözümlemeyle ve o ruh haline eşdeğer davranışı göstermeyle olur. Yani tok açın halinden anlamaz misali. O yüzden halden anlamak çok önemli. Bir kişi hastalanmadığı sürece, o hastalığın derinliğini yaşamadığı sürece sağlığın kıymetini bilmez. Veya hastalanan insanların neler çektiğini anlamaz. Ama bunu yaşayan, o gecelerin uzunluğunu hasta haliyle gören insan ne yapar? Önce kendi sağlığına dikkat eder, sonra çevresindeki insanların sağlığına dikkat eder. O kadar önemlidir ki eskiler bunun yaklaşımını çok güzel belirlemişler. Yani ilmel yakin, aynel yakin ve hakkel yakin yaklaşımı vardır bizim kültürümüzde, medeniyetimizde sevgili dostlar. Bu o kadar önemlidir ki çünkü günümüzde insanlar artık halden anlamaz oldu. Herkes bencilleşti, herkes sadece kendini düşünür oldu. Bu ömür dediğimiz şey Temmuz güneşindeki eriyen kar gibi olduğu halde bu ne gurur, bu ne kibir. Öyledir. Her şey incelikten, insan kalınlıktan kırılır sevgili dostlar. Empatik iletişim çok önemlidir. Ben halden anlayan iletişim diyorum. Gönle giren iletişim diyorum. Etkili iletişim diyorum. Çünkü hali bilmezsen halden anlamazsın. Halden anlamadığın zaman da ne yaparsın? O kişiyle eş duyum sağlayamazsın. Yani ona etkili olamazsın. Evet, ilmel yakin dedik. İlmel yakin sadece o işin bilgisidir. Yani çöl gibi bir yerde yaşayan kişi karla ilgili hemen hemen hiçbir şey bilmez. Sadece soğuk yerlerde karın yağdığını bilir. Bu bir bilgidir. Ama daha vakıflık derecesi değildir. Ne yapar? O çölde yaşayan kişi bu bilginin dışında kar yağan bir yere gittiğinde, karın yağdığını gördüğünde bir arabadan geçerken Ne olur bu? Aynel yakin. Karın yağdığını görmüştür. Ama yeterli midir? Hayır, yeterli değildir. Bir de arabadan inip o karın üzerine yağdığını, onun o soğuk etkisini, onun o ıslaklığını, onun neler yaptığını gördüğünde, yaşadığında, tecrübe edindiğinde ne yapar? Karın ne kadar önemli olduğunu anlar. Bununla ilgili herkesin başından geçmiştir. Benim de başımdan geçen bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. İnsan o zamandan sonra anlıyor. Sevgili babam vefat ettiğinde ben yanındaydım. Ve doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı, takdir ilahi. Ne desek boş. Sözün bittiği yer. Ölüm, vefat vaki oldu, vuku buldu, gerçekleşti. Ben sevgili babamın yıkama işlemine girdim. Kendi elimle babamı yıkadım. Ama yıkamadan önce morgda gördüğümde o capcanlı, o ruhun var olduğu insan, o sevgili babam sadece bir cesede dönmüştü. O zaman anladım ruhun bedene nasıl nüfuz ettiğini, neler yaptığını. Ve kendi elimle yıkadıktan sonra şunu fark ettim. Ölüm hakikaten bir ibretmiş. Ölüm hakikaten çok büyük bir ibretmiş. Ama empati merhametle beraberdir. Ve bu herkese nasip olmaz. Çünkü merhamet masumdur. Her kalbe girmez. Ve babamı yıkadığım zaman şunu anladım ki güç ve kuvvetin yegane sahibi Allah ve bizim gücümüz onun verdiği kadardır. Ve o zaman anlıyorsunuz bu dünyanın geçiciliğini, her şeyin geçici fani olduğunu ve kalıcı olanın ne olduğunu o zaman anlıyorsunuz. Ondan önce de ben taziyelere gittim. Ama kendi babamın vefatını tecrübe edip yaşadıktan sonra, öldükten sonra insanların neler hissettiğini çok daha iyi anladım. Ve o zaman hangi acının ne derecede olduğunu hissedebiliyorsunuz. Ondan sonra bakış açım çok farklı olmaya başladı. Empatik iletişim bu anlamda çok önemlidir.
Hali ancak ehli bilir. Hali yaşayan, o hali yaşayanı daha iyi anlar. O yüzden sevgili dostlar, halden anlamak gerekiyor. Çünkü ömür halden hale geçişi gösteriyor her gün. Anımız anına uymuyor. O zaman ne yapmak gerekiyor? Halden anlamak gerekiyor. Ve insanlara bu şekilde yaklaşmak gerekiyor. Önemli olan okuduklarımız değil, anladıklarımızdır. Önemli olan anladıklarımız da değil, yaşadıklarımızdır. Ama önemli olan yaşadıklarımız da değil, bir ömür boyu yaşattıklarımızdır. O yüzden sevgili dostlar, empatik iletişim o kadar önemlidir ki, günümüzde insanların ayrıştığı, insanların bencilleştiği, kibir ve ucup dediğimiz kendini beğenme ve başkalarını küçük görme davranışıyla hemhal olduğu bir dönemde maalesef empatik iletişimi unuttuk. Halleri görmezden geldik. Sadece kendimize odaklandık. Oysa empatik iletişim, komşusu açken tok yatan bizden değildir, düsturunu bize öğretti. O yüzden sevgili dostlar, eğer yaşadığınız hallerden ders çıkarırsanız, sadece o halleri sizin yaşamadığınızı da bilirsiniz. Sadece siz sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yaşayan insanlar da var. Eğer evine aş götüremeyecek durumda olan biri bunu ciddi anlamda yaşarsa, evine hiçbir şey götüremeyen insanları çok daha iyi anlar. Ve ona göre ne yapar? Bütçesinin, kazancının bir miktarını ayırır ve o insanlara yardımda bulunur. Bilir ki evine ekmek götürememenin acısı bir erkek için, bir aile reisi için çok zor bir olaydır. Ve kendisi eğer bu zorluğu yaşamışsa başkasının bu zorluğa yaşamasına izin vermez. Duyduğunda, haberdar olduğunda ne yapar? Elindeki imkanlara göre gereğini yapar. Ve bunu günlük yaşamına uygular. O yüzden sevgili dostlar, halden anlayın ve halini gördüğünüz insanların yardımına koşun. Onlar üzerinde etkili olun. Empatik iletişim, halden anlayan iletişimdir. Eğer siz etkili olmak istiyorsanız empatik iletişimi günlük yaşamınıza mutlaka ama mutlaka aktarın. Günümüzde insanlar bireyselleşti. Hep ben oldu. Eskiden bizdik. Şimdi ben oldu.
Yeniden biz olma zamanı. Yeniden ayağa kalkma zamanı, yeniden insan olma zamanı. Çünkü insanız. Düşmez kalkmaz bir Allah. Biz de düşeriz. Düşeni kaldırdığımız zaman Rabbim de bizi kaldırır. Ama biz düşeni kaldırmadığımız zaman, nimete şükretmediğimiz zaman ve hep şikayet ettiğimiz zaman nimet elimizden gider. Ama nimete şükrettiğimiz zaman o nimet çoğalır. O yüzden sevgili dostlar, empatik iletişimin hayattaki özelliği bu. Bugün size özellikle hayatın içinden bir şeyler sunmak istedim. Yaşadıklarım üzerinden size seslenmek istedim. Çünkü iletişim sıradan bir olay değil. Lütfen ama lütfen ne yaşattığınıza dikkat edin. Evinizde, sosyal yaşamınızda ve iş yaşamınızda. Kapat Emre.